Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Minecraft ipuçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü bölümümüzde size basit bir şekilde kar farmı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Ne ihtiyacımız var, niye böyle bir şey yapalım diyecekseniz arkadaşlar, dekorasyon açısından kullanabilirsiniz. Kesinlikle öneririm kar blokları ile dekorasyonu. Hem erimiyor zaten, Minecraft'ta öyle bir fizik yok. Aynı zamanda beyaz tabii ki de her bloğun yanında çok güzel duruyor bana göre. Neyse hemen anlatalım. Ee, gereken eşyalara gelelim. iki tane kar bloğu, bir tane pumpkin bloğu, dört tane stone slab ve aynı zamanda dört tane de herhangi bir bloğa ihtiyacınız var. Tabii ben dört aldım, ee, en basit bulunan blok olarak. Neyse şimdi ilk öncelikle kar bloğu nasıl yapılıyor diyeceksiniz. Kar bloğu dört tane kar topu ile yapılıyor. Kar topu nasıl çıkıyor diyeceksiniz bu şimdikinde ise. Herhangi bir kar biyomunda fark etmişsinizdir. Halı gibi e, bu dörtlerin üzerinde kar oluyor. Hemen şöyle göstereyim. Evet, kar oluyor şöyle. Ve siz gidiyorsunuz bunları böyle tek atarak kar topu alıyorsunuz. dört tane kar topunda bir, bir tane blok çıkıyor. Daha sonra iki tane kar bloğunuzu yaptıktan sonra herhangi bir düzlem buluyorsunuz arkadaşlar. Düzlemden kastım düz bir bölge ve daha sonra hemen yap, yapımına başlıyorsunuz. İlk önce bir artı yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere böyle bir artı. Daha sonrasında bir tane daha katman çekiyorsunuz. Tabii bu sefer ortaya blok koymak yok. Daha sonra bu çektiğimiz yerlerin üstüne stone slab koyuyoruz hepsinin ve daha sonra en ortadaki katmanı kırıyoruz. Gördüğünüz üzere sanki bir kafes gibi oldu. Daha sonra ise kardan adam yapmamızı yapıyoruz ve gördüğünüz üzere kardan adamımız spawnlandı. Daha sonrasında ise tek yapmanız gereken saatler boyunca böyle tek atmak. Yani çok basit. Tabii ki de bunu kırmaya çalışırken gidip de kardan adamınızı öldürmeyin. Çünkü çok rahat bir şekilde kardan adamınız ölüyor. Yani tek yiyor gibi bir şey. Öyle öküz gibi <laughs> spamlamaya gerek yok. Onun dışında zaten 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 <laughs> dediğim gibi arkadaşlar böyle rahat bir şekilde siz de kardan adamınızdan kar topu elde edebilirsiniz. Ve bunu sonsuza kadar kullanabilirsiniz ki zaten sıkılırsınız muhtemelen böyle. Evet. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla Minecraft ipucu istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Unutmayın ki her yedi yüz elli like'da bir, her gün bir tane Minecraft ipucu videosu yüklemeye çalışacağım. Aynı zamanda Facebook sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Bundan önceki bölümlere de gitmek için i butonuna basarak rahat bir şekilde siz de bu bölümleri tekrardan izleyebilirsiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum Demir ailesi. Like ve yorum atmayı unutmayın ve bay bay.